Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki konuyu zaten hemen anlayacaksınızdır. E, lower küçük harfleri çeviriyorsa upper ne yapıyor? Büyük harfleri çeviriyor. O yüzden hemen e, fonksiyonlarımızdan yapalım isterseniz. Formüleyi seçiyorum. Next diyorum. Upper yazıyorum. Bu kez ne yapacak arkadaşlar? Küçük yazılan bütün karakterleri büyük karakterlere çevirecek. Text olarak seçiyorum çünkü bana text olarak sonuç veriyor. Sağ taraftan upper'ı buluyorum arkadaşlar. Bakın burada insert diyorum. İçine yine name'i geçiyorum arkadaşlar. Insert field diyorum ve buradan bizim name'i içine giriyorum. Bu name'in karakterlerini büyük harfe çevirmesini istiyorum. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Tekrar geri geldiğim zaman e, Select Fields to Display'den biz upper field'ini aldığımız zaman şunu göreceğiz. E, bütün karakterlerin büyük harfle yazıldığını göreceğiz. Bakın. Şimdi ben buradan küçük harflerle yazsam, şöyle yazsam Engin Baştürk şeklinde biraz böyle değişik yazsam e, lower ne yapacak? Upper ne yapacak? Görelim arkadaşlar. Lower hepsini küçük yapıyor. Upper hepsini büyük yapıyor. İstediğiniz kadar tuhaf yazın. Eğer bunun düzeltilmesini istiyorsanız fonksiyon bunu sizin için yapıyor arkadaşlar.